Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, marketler bizi kandırıyor mu onu göreceğiz. Şimdi sıra sıra ürünler koyacağım. E, yiyecek içecek eşyalar. E, bakalım üstündeki yazılan kiloyla e, tartıda çıkan kiloyla aynı mı çıkacak? Gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi üst tartı var elimde. Gördüğünüz gibi buradan göstereceğim size. Bakalım e, tartıda çıkan e, kiloyla üstünde yazan kilo aynı mı olacak? İlk başta e, sütten başlayalım arkadaşlar. Şöyle size bazen tartı çalışmıyor ama çalış, e, eğer çalışmadığı zamanlarda durdurup tekrar başlatacağım. Sütümüzü koyuyoruz. Gördüğünüz gibi sütümüzü koydum. Şöyle şu an çalışmıyor mesela. Baş, heh, çalışıyor. Şöyle çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir kilo beş gram dedi. Gerçek fiyatı, ay, gerçek kilosu bir gramdı. Şöyle göster, ay bir litreydi. bir litre yani bir kilo oluyor. Ama bir kilo beş gram çıktı arkadaşlar. Yani bizi kandırmıyorlar demek. Hatta beş gram fazla çıktı. Ama o da büyük ihtimal kutusunun ağırlığındandır. Yani kutusunun gramıdır. Ee, yani bizi kandırmıyorlar. Buradan teşekkür ediyorum. Kandırmadıkları için. Şimdi ee, şimdi ee, şeye geçelim. E, sütün öbür markasına geçelim. Belki farklıdır. E, marka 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 değişiyordur belki. O yüzden şimdi ise e, sütün başka markasına geçtim. Çalışmasını bekliyorum. Çalıştırıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar çalışıyor. Sütü koydum. Bunda da bir kilo beş gram dedi. Normalde gerçek fiyatı gördüğünüz gibi şu an marketi göstermek istemiyorum arkadaşlar. Neyse. bir kiloydu. bir kilo beş gram oldu. Ee, bu da beş gram fazla çıktı. Yani bizi kandırmıyorlar demek. Şimdi ise Fanta'ya geçelim. Fanta'yı koydum. Fanta'nın gerçek ağırlığı iki buçuk kilo. Bakalım bundan kaç çıkacak. Şöyle çalışmasını bekliyorum. Ee, gördüğünüz gibi iki altmış çıktı. Yani on gram fazla çıktı. iki buçuktu. on gram fazla çıktı. Yani bizi kandırmıyorlar demek arkadaşlar. on gram fazla çıktı. Teşekkür ediyoruz yine kandırmadıkları için. Ee, on gram da herhalde kutusundandır ama eğer değilse bile Fanta'nın ağırlığı on gram fazla. Yani e, bizi kandırmıyorlar demek. Şimdi kolaya geçelim. Kolanın bakalım kaç çıkacak. Kolayı da koydu. Kolanın da iki buçuk kilo arkadaşlar. Fanta gibi o da iki buçuk kilo. Bakalım bu kaç gram kilo çıkacak. Şöyle çalışmasını bekleyelim. Çalışacak birazdan. Evet. Bunda, bunda iki altmış beş dedi arkadaşlar. Bunda on beş gram fazla. iki buçuk litreyken on beş gram fazla. iki altmış beş yazdı arkadaşlar. iki altmış beş yazdı. Yani on beş, gördüğünüz gibi tekrar göstereyim. iki altmış beş yazdı. Yani on beş gram E, on beş gram fazla çıktı. Buradan kandırmadıkları için teşekkür ediyorum marketi. E, hangi marketse. E, teşekkür ediyorum. Şimdi burada e, margarinimiz var. Margarin yağ yani. Onu koyalım. Onun gerçek fiyatı, ay gerçek kilosu fiyatı diyorum. Gerçek kilosu e, bir buçuk kilo. Şimdi bakalım o kaç çıkacak. Şimdi görünür. Evet. Bir buçuktu. Tam bir, bir elli yani bir beş yüz oluyor. Bir buçuk kilo oluyor. Bir elli. Bir buçuk kilo oluyor. Tam, tam çıktı. Yani bunda da kandırmıyorlar. Teşekkür ediyoruz. Tam çıktı. Tam bir buçuk kilo oluyor. bir elli yazıyor. Yani bir buçuk kilo oluyor. Kandırmadıkları için teşekkür ediyoruz buradan. Ee, bir ürünümüz daha var. Onu getirip gel-, ge-, alıp geliyorum. Sırada müfre hamuru var arkadaşlar. Müfre hamuru bilirsiniz. Ee, gerçek kilosu bir kilo. Tam bir kilo. Bakalım bu kaç çıkacak. Birazdan yazar. Tam bir kilo. Bakalım kaç yazacak. Evet. Tam bir kilo yazdı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tam bir kilo. Yani bunlar da bizi kandırmıyor. Ölçtüğüm hiçbiri bizi kandırmıyor demek ki. Ölçtüğümün hiçbiri kandırmıyor bizi. Ee, üç, dört, beş, altı tane e, ürün koyduk ve hiçbiri kandırmadı. Ve hepsinde fazladan çıktı. Yani bazıların aynı kilo çıktı ama kandırmadıkları yeter. Yani marketler bizi kandırıyor mu diyorsak kandırmıyorlar. Gördüğünüz gibi ya eşi aynı oluyor ya fazladan koyuyorlar. Eksik olanlar, eksik koyanlar da olur belki. Ama benimkinde eksik yok, çıkmadı. Fazlası ve eşit çıktı. Yani kandırmıyorlar. Teşekkür ediyoruz buradan. Ee, böyle videomuz böyleydi arkadaşlar. Önceki videoları da izleyebilirsiniz. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.